Evet. Çamoluk Yeşil Ozan Köyü'nden herkese merhabalar. Evet. Kayaların dibinde kurulmuş şirin bir köy. Çok güzel.
Köy konağı.
Evet. Karşıdaki yer köy konağı. Sol taraf ne oluyor Yakup? Ev mi?
Orası komşunun evi.
Komşunun evi. Evet. Karşısı komple köy konağı bura değil mi?
Evet.
Evet.
Evet. Köy konağı Ozan Köyü'nü. Burada ne oluyor? Kültürel faaliyetler mi oluyor Yakup?
Yani.
Bak sizin köyde böyle olaylar güzel bak.
Burası
Bizim köylerde yok böyle bir şey.
köy konağı.
Evet.
Ramazan'da her gün akşam burada iftar yaparız.
Artı muhtarlık. Muhtarımız burada.
Evet, muhtarlık. Evet, müthiş. Bak bizim köylerde böyle bir gelişme yok. Bizim köyün nüfusu buranın hemen hemen 2-3 katıdır belki ama belki de 4 katı ama böyle bir köy konağıymış.
Ozan köyü derler, ortası dere, alt yanı bağlık, üst yanı mere. Gönül arzu eyler, gelip de göre, ozanım ozanım, şirin ozanım diye.
Evet, Hasan amcanın güzel sözlerinden bir demet. Her gün güzel sözlerini dinliyoruz. Güzel sözleriyle feyiz alıyoruz. Bu sözleri öyle her zaman bulamayız. Yeni nesil bu sözleri bilmiyor. Hasan amca aynı zamanda ozan.
Gölün bu tarafı donmuş mu abi?
Evet, yollarda böyle taş düşen yerler var hafiften bazı yerlerde kaymalar. Ama öyle az yani, öyle heyelan gibi değil. Ufak tefek taş. Karşıki dağlar ne oluyor Yakup orada ismi? Koçak mı?
Neresi?
Koçak köyü var karşımızda.
Koçak. Koçak köyünün dağları.
Koçak köyünün dağları oraya kuzey cephesi olduğu için güneş vurmadığından dolayı erimemiş. Yoksa aynı karı burada yağdı ama burada kar hiç kalmadı. Orada öyle hafiften kalmış 3-5 santim. Bazı yerlerde belki 10 santim de olabilir aralarda. Güneş eritemiyor. Kürtük gibi oluşuyor. Evet, buranın dağları böyle müthiş.
Bu yukarısı hemen Büyük Kale diyoruz.
Evet, Büyük Kale mi şu yukarısı?
Evet, burası şu anki gördüğünüz yer Büyük Kale.
Evet, Büyük Kale adını almış dağın tepesi. Kayalardan doğal bir kale oluşmuş.
Rumların zamanında kalan kale.
Evet, buradan da böyle köyü şöyle de bir görelim. Ozan köyümüzü. Evet. Böyle yolda su yerleri var. Çeşmeler. Aşağı doğru Kelkit çayına doğru ilerliyoruz. Evet.
Yaylanın tepesinde kar var.
Allah izin verir de yola çıktığın zaman söylersin. Ozan köyü de... Neydi?
Hasan amcamızla beraber Allah'ın izniyle yarın sabah çıkacağız yola. Hasan amcamız Burhan abimizle geri dönecek haftaya bugün. Burhan abimizi o yolları tek başına gelmemesi lazım. Bir baba olarak gelecek.
O biraz hayal gibi geliyor bana.
<laughs> Hayal de olabilir, <laughs> gerçek de olacağız belki olabilir.
Evet.
<laughs> Hasan amca bizi kırmayacak. Biz Hasan amcamızı almaya geldik.
Gerçek.
Seviyoruz Hasan amcamızı. O bizim başımızın tacı.
Evet, köy buradan müthiş görünüyor. Bence köyün en güzel görünen manzarası burası. Yani buradan köy daha net gözüküyor.
Bir iki araba gelir baba buraya.
Evler.
Adamın yanına girer.
Evet. Şimdilik videomuzu burada sonlandırıyoruz. Herkese sağlıcaklar diliyoruz. Hoşça kalın.
Giderken söylersiniz işte geldik gidiyoruz. Şen olası Ozan Köyü. Çok ne nimetlerin yedik helal eyle Ozan Köyü.
Evet, Hasan amcamızdan.
Yedik içtik helal eyle, eşe dosta selam söyle. Uğurladık aha böyle değil, şen olasın Ozan Köyü.
Evet, müthiş sözler
Ozanlı olan Hasan Aykut.
Ozanımız Hasan Aykut. Evet, aşağısı Kelkit Irmağı Baraj Gölü oluşmuş. Buradan çok süper gözüküyor Baraj Gölü. Eğer benim imkanım olsa şurada bir ev yapmak isterim. Şu tepeden böyle müthiş görünür. Herhalde 10 numara. Genelde yolun üstünü severim çünkü taşla yukarıdan geçen arabalar taş atmasın diye. Burası bence manzaranın en güzel olduğu yer.
Yok. Paran çoğulsa bu aşağıdan sana ev yeri verebilirim.
<laughs> Evet, müthiş. Hasan amca gerçekten buralı olsam var ya, benim çevrem burada olsa ben buraları beğendim abi. Gölün olduğu kenarlar hoşuma gitti özellikle.
Evet.
Evet, videomuzu burada.
Gelirken aşağıki yoldan beri geliriz Allah izin verirse.
Baksana şuraya ya, şurada.
Göle sıfır.
Evet. Göl buradan, şu kayanın üzerinden müthiş görünür Yakup. <laughs> Oo, şurası da güzel Yakup, şu altı altı.